Bilirkişi olmak manipülasyonda kullanılan tekniklerden başka bir tanesi. Genellikle kadın erkek ilişkilerinde ya da partnerlik ilişkilerinde ortaya çıkar. Taraflardan biri baskın, kararları veren, son sözü söyleyen, her şeyi bilen taraftır. Diğer tarafta kararları soran, her zaman başka bir fikre daha ihtiyacı olan ve biraz daha kararsız olan taraftır. Burada en başta şunu belirtmek gerekir. Bir ilişkinin içindeyseniz doğal olarak partnerinizin fikrini alacaksınız. Doğal olarak bazı kararları kendisiyle paylaşacaksınız. Doğal olarak bazı kararları ortak vereceksiniz. Burada bahsettiğimiz şey aslına bakarsanız taraflardan birinin sürekli karar alıyor, sürekli uyguluyor olması, diğer tarafında pasifize olmasıdır. Arkadaşlığınızda ya da ilişkinizde partneriniz ya da arkadaşınız sizin kararlarınızı uygulamakta zorlanıyorsa ya da uygulamıyorsa, siz ne derseniz deyin o kendi bildiği yoldan gitme tarafındaysa, bazı kararları size sormadan almakta hiçbir sakınca görmüyorsa ama size aynı özgürlüğü tanımıyorsa bir bilirkişiyle karşı karşıyasınız diyebiliriz. Eğer bir bilirkişiyle karşı karşıyaysanız bu durumu başından kontrol etmeniz gerektiğini lütfen düşünün. Ortak almanız gereken kararlar sizin adınıza alınıyor olabilir. Lütfen en başında buradaki düşüncelerinizi ve hislerinizi kendisiyle paylaşın. Sence de bu kararı beraber almamız gerekmez miydi? Ya da keşke bana da bu konuyla ilgili fikrimi sorsaydın dediğinizde karşınızdaki insan bunu bilinçsiz bir şekilde yapıyorsa zaten sizden gerekli özrünü dileyip yoluna devam edecektir. Ama bilinçli bir şekilde yapılan bir manipülasyon varsa bu sefer de siz bunun farkında olacaksınız ve bu konuyla ilgili çok daha ciddi bir konuşma zemini hazırlamalısınız.